İki küçük lamba ile her biri farklı bir lambanın çalışmasını sağlayan 5 tane düğmeden oluşan bir sistem aşağıda şekilde gösterilmiştir. Düğmelerin üstündeki yönlendirmeler silindiğinden hangi düğmenin hangi lambayı çalıştırdığı bilinmemektedir. Buna göre lambaların tamamı açıkken düğmelerden rastgele iki tanesine basıldığında orta lambalardan biri ve küçük lambalardan birinin kapanma olasılığı nedir? Şimdi elimizdeki lambaların <clears throat> bir tanesi küçüklerden birini, diğeri küçüklerden diğerini, ortalardan birini, ortalardan diğerini, bir de büyük olanı açıyor. Bizim istediğimiz ne? Bir tane orta lamba, bir tane de küçük lambanın kapanması. Orta lamba iki tane var zaten. Onun birinin kapanmasını, küçük lamba da iki tane var. Onun da birinin kapanmasını istiyoruz. Yani 2'nin birlisi çarpı 2'nin birlisi. Bu istenen durum. Tüm durum ne? 5 lambadan herhangi iki tanesini seçeceğim. 5'in ikilisi. 2'nin birlisi 2, 2'nin birlisi 2, 5'in ikilisi 10. Sadeleştirirsek de 2 bölü 5 gelir.